Evet, burası Cerrah Mahallesi 1009. Sokak. Gördüğünüz gibi logar taşmış. Buyurun. Mahallede milletin evine doluyor. Bugün 3 veya 4 gündür mahallemiz, sokağımız aynı logar suyunun altında. BUSKİ'yi defalarca aramamıza rağmen gelip ilgilenmemiştir. Şu anda gördüğünüz gibi sular taşmış sokağa. Burada gördüğünüz gibi halk meydanda. Gereken bilgilerin gerekli yerlere iletilmesi, ilgili birimlerin bu konuyla bir an önce ilgilenmesini istiyoruz.